5'ten 6'ya hazırlık kampımız mükemmel hızla devam ediyor Tonguç Evladım. Bayramda.
Bütün yaz test çözdüm ya.
Evet, tebrik ederim. Ne alakası var? Şimdi konumuza başlıyoruz. 6. sınıfta matematikte veri işleme konusunda 4 tane temel başlığı göreceğiz seninle beraber. Bak, birincisi araştırma sorusu, ikincisi veri toplama ve değerlendirme, üçüncüsü aritmetik ortalama ve açıklık nasıl bulunur, dördüncüsü de iki veri grubuna ait verileri karşılaştırmayı öğreneceğiz. Peki şimdi seninle beraber araştırma sorusu nasıl oluşturulur bakalım. Bir kere mesela bir araştırma sorusu oluşturacaksak İlk başta bir değişkenimizi belirlememiz gerekiyor. Mesela buradaki değişkenimiz ne olsun? Değişkenimiz cinsiyetimiz olsun mesela. Cinsiyete göre mesela sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin izledikleri televizyon dizileri hangileridir demiş. Veri grubumuzda kız ve erkeklerden oluşuyor. Mesela başka bir soru oluşturursak sınıftaki kız ve erkek öğrencilerin, hemen başka bir soru oluşturuyorum sana. Sınıftaki kız ve erkek öğrencilerin peki bunu neden oluşturduğumuzu anlatacağım sana. En sevdiği kitap hangisidir? En sevdiği kitap hangisidir mesela Tonguç evladım benim? Şimdi burada soru sorulurken biz burada neyi oluşturacağız biliyor musun?
Değişik bir araştırma konusu.
Kaç tane işte kaç insan o kitabı seçmiş diye teker teker dataları toplayacağız. Data dediğim şey de veri aslında. Yani sayılarını tutacağız. İşte 5 insan bu kitabı sevmiş, 6 insan bu kitabı sevmiş. İşte değişkenimiz eğer kız erkek olursa 5 kız bu kitabı sevmiş, 7 tane erkek bu kitabı sevmiş gibi analizler yapacağız. Peki bu analizleri yaparken bir kere veri toplamayı yapmamız gerekiyor. Veri toplamayı insanlara soru sormayla başlar. İşte araştırma sorusu o yüzden ilk adım oluyor. Soruyu sor, sonra cevabı al. Cevabı aldıktan sonra da bunları not et, bunları grafiklere dönüştür ve bize sun. Ve ondan sonra ne çıkacak? Şimdi bak seninle bakalım.
Görevim çok önemli.
Bir okuldaki 6. sınıf öğrencilerin en fazla oynadıkları mobil oyunun isimleri sorulmuştur. Araştırma sorusu sorulmuş. Hemen soralım. Arkadaşım 6. sınıfta en fazla oynadığın mobil oyun hangisidir?
PUBG.
Evet, başka bir arkadaşım demiş ki.
Clash of Clans.
Ha gibi böyle cevaplar alıyoruz. Bu cevapları teker teker topluyoruz. Diyoruz ki 6A'da 6 tane insan PUBG'ye oy vermiş. 8 tane insan da Clash of Clans'e oy vermiş. O zaman 6B'de 4 tane insan PUBG'ye, 4 tane insan Clash of Clans'e. Yani bunları teker teker topluyoruz. Ve bir tablo oluşturuyoruz. Buna sıklık tablosu diyebiliriz. Çetele tablosu da yapabiliriz. Onu da söyleyeyim ama böyle çizgilerle atarak da mesela 1, 2, 3, 4, 5. Bu da 5 tane demek aslında. Bunun gibi çetele tabloları da yapabiliriz. Ama sonuçta bunların sıklığını oluşturduktan sonra diyoruz ki biz bunları bir grafiğe aktaralım. Mesela diyelim ki PUBG'yi morla gösterelim Tonguç evladım benim. Ondan sonra başka ne olsun? Hemen başka bir şey yapalım. Clash of Clans'i de yeşille gösterelim Tonguç evladım benim. Şimdi biz bunların grafiklerini çizeceğiz. 6A'da dikkat ettiysen 6 tane PUBG oynayan var. 8 tane Clash of Clans oynayan var. O zaman 6A'da 6 tane PUBG oynayan var. Mor 6 tane. Şöyle bir sütun çiziyorum Tonguç Evladım. Ama bunun hepsinin ne olması gerekiyor? Mor olması gerekiyor. Ve aynı zamanda 8 tane de Clash of Clans var. 8 tane daha fazla olduğu için 6'dan daha yüksek çizmem gerekmiyor mu Tonguç Evladım benim?
Evet hocam.
O zaman 8'i böyle birazcık daha uzun bir şekilde çiziyorum. Ve bunların 6 ve 8 olduğunu da şöyle grafikten bak burası 6. Burası 8 diye gösterebiliyorum. Sonrasında geldik 6B'ye. 4'e 4'müş. O zaman bunlar bayağı bir güdük kalacak. Yani 4 dediğimiz şey şurada bir yere denk geliyor. 8, 4 dediğimiz şey de diğeri de aynı 4 olduğu için yine aynı böyle bir sütun oluşturacak diyoruz. Dolayısıyla ben bunları çizdiğim zaman aslında bak bunu da hemen böyle böyle çizik yaparaktan 4'e yapıştırıyorum diyorum. Sonra Clash of Clans'a baktık. 10'a 8. Wow wow wow. O zaman 6C'ye bakarsak 6C'de 10'a çıkarken PUBG'yi dikkat ettiysen hemen şöyle yapalım. 6C'de gerçekten büyük bir sütunumuz var ve 10 tanelikmiş gerçekten de bu. Bayağı bir insan PUBG'yi seviyormuş diyoruz. Ama şeye baktığımız zaman Clash of Clans'ta 8 tane ama 8 bak dikkat etsen bununla aynı hizada olması gerekiyor. 8 burasıydı. O zaman ben de burayı da 6C'nin Clash of Clans oynayanları şeklinde biliyorum. İşte bunlara ne diyoruz Tonguç Eren Bey'im? Biz bunların aslında sütun grafiğini çizmiş olduk ve bunları teker teker göstermiş olduk. İşte ben verileri sunarken bunları kullanıyorum. O zaman sen şimdi bir yorum yapar mısın Tonguç'um? Dikkat ettiysen en fazla PUBG oynayan sınıf hangisi? Hiç buna bakma.
6C.
Harika, buradan gözüküyor. Peki en az PUBG oynayan sınıf hangisi?
6B.
Süper. Peki en az Clash of Clans oynayan hangisi?
6B.
Peki 6A ve 6C'deki insanların Clash of Clans oynama sayıları aynı değil mi Allah'ını seversen?
Aynı.
O zaman işte bunun gibi yorumlar yapabiliyoruz. Peki geldik aritmetik ortalama. Zaten aritmetik ortalama sınavlarda aldığımız notların ortalamasını alırken yaptığımız hesap. Mesela diyelim ki ilk 5 sınavından aldığın notlar rezalet bir not almışsın. Ne yaptın evladım sen?
Rezalet. Aa, ilk sınavda kopya çekememişim.
50 not alır mı? Ama burada çok iyi almışsın. 90 almışsın. Tebrik ederim seni. Ama bazen 40'a düşmüşsün, patlamışsın.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla bunun gibi bir sürü sonucun sonunda senin karnene gelecek. Hemen söyler misin karnene gelecek?
100.
Hayır, dangozlaşma. Bunların ortalamasında 100 gelmez.
Ha.
İşte onu bulabilmek için aritmetik ortalama denilen bir şey uydurmuşlar. Ve demişler ki tüm sayıların, tüm verilerin toplamı, tüm verilerin toplamını ben eğer veri sayısına bölersem ben aritmetik ortalaması. Mesela buradaki notların ortalaması 50 artı 70 artı 60 artı 90 artı 40. Kaç tane veri var? 1, 2, 3, 4, 5 tane sınava girmişim. 5'e böldüğüm zaman aslında aritmetik ortalama oluyor. Mesela hemen yapalım seninle beraber. Hemen şöyle yapalım. Bu ikisi 120, 180, 270, 310. 310'u 5'e böldüğüm zaman 62 ortalaman geliyor. Kusura bakma, bayağı düşürmüşsün ortalamanı. Ama işte bu 40 ve 50 yüzünden birazcık düşmüş diyoruz. Ve geldik açıklığa. Bir veri grubundaki en büyük değerle, bak çok basit bir tanım var aslında bunun. En büyük değerle En küçük değerin arasındaki farka biz açıklık adını veriyoruz. Yani ben kısacasında hatta şöyle adlandırıyorum. Açıklık dediğimiz şey max eksi min diyorum. Yani maksimum değerle minimum değer. Tonguç, şu veri grubunu görebiliyor musun? Kaç tane veri var?
Göremiyorum hocam. Işıklarımı kapattınız.
Kaç tane veri var burada Tonguç evladım?
Efendim?
Kaç tane veri?
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Aferin, sayman iyiymiş. Peki en büyük veri hangisi burada, söyler misin bana? En büyük hangisi burada?
16.
Süper zekisin. O zaman ben buna max derim. En küçük hangisi Tonguç evladım benim? En küçük hangisi?
8.
Patladın işte.
Niye?
Neden? Bütün veri grubuna çok dikkatli bakmalısın. Buradaki en küçük.
Aa.
İnsanlar soldaki küçük, sağdaki büyük diye bakıyor. Aman sen dikkat et, bu gafa düşme diyorum. O zaman minim de bu. O zaman ben bunun açıklığını çok rahat bir şekilde 16 eksi 4 diye 12 diye bulabilirim. İşte açıklığı budur. Peki veri grubundaki veriler arasındaki açıklık az ise Tonguç evladım benim farklılaşma azdır. Ama açıklık fazla ise farklılaşma çoktur. Farklılaşma, bak bu ne demek biliyor musun? Farklılaşma. Farklılaşma çoksa bu bir dengesizliktir. Ama farklılaşma azsa bu bir dengedir. Yani sen şöyle düşün. Mesela şöyle bir veri olsa. 7, 8, 8, 9, 10, 11. Bu kadar. Ama bir de veri var şöyle. Mesela 1, 13, 28, 826, 100.000, 2. Mesela Tonguç dikkat ettiysen bunun açıklığı deve gibi çıkmıyor mu evladım? Bayağı büyük.
Aynen hocam, manda gibi.
Ama bunun açıklığı ise 4 çıkıyor. Bak 11'den 7 çıkardım. Ama bunun açıklığı 100.001 çıkıyor. İşte buradaki açıklık fazla olduğu için dengesizdir bu. Dengesiz daha mı iyidir, daha mı kötüdür Tonguç evladım sence?
Daha iyidir hocam her zaman.
Dangozlaşma dengesiz diyorum. Dengesiz. Yani farklılaşma çok. Yani bu dengesiz demek aslında kötüye işaret demek. Onu da söyleyeyim sana. İki veri grubuna ait verileri karşılaştırırken de mesela 6. sınıfta matematik sınavında aldıkları notların ortalamaları ve açıkları verilmiş. Hemen bakalım. 6, 6B, 6C. 74 ortalama. Bravo, çok iyi. 76 ortalama çok iyi. 76 çok iyi. Açıklığa bakalım. 5, 10 ve 25. En başarılı sınıf hangisi sen dikkat ettiysen? En başarılı sınıf 6B de olabilir, 6C de olabilir değil mi Tonguç? Çünkü ikisinin de ortalamaları gerçekten yüksek.
Aynen, ikisi aynı not almış.
Ama burada mantıklı bir şey var. Bak, açıklığı fazla olanın dengesiz olduğunu söyleyebilir miyiz Tonguç evladım benim? Demin söylediğim şey vardı ya sana. Bak, açık başarı sınıfı bakarken ilk olarak neye bakıyoruz? Aritmetik ortalamaya bakıyoruz. Aynı demin yaptığımız gibi. Aritmetik ortalama dediğimiz şey, dikkat ettiysen Tonguç evladım benim, bunda daha fazla. O zaman bu daha başarılı. Eyvallah. Ama daha sonra da açıklığa bakılıyor. Açıklıkta da dikkat ettiysen aritmetik ortalama yüksek olan daha başarılı oluyor. Tamam eyvallah, demin söylediğimiz gibi. Ama açıklığı fazla ise daha başarısız oluyor. Çünkü neden biliyor musun? Dengesiz oluyor. İşte o zaman en başarılı sınıfı ben 6B olarak adlandırırım, kusura bakma arkadaşım. O zaman en başarısız sınıfı da aritmetik ortalaması düşük olan, yani 6A sınıfı olarak adlandırırım diyorum. Ödüllü sorumuzu yap Tonguç'um, yorumlara yolla. Hadi bakalım evladım.